Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Selenay. Bugün sizlerle dün Instagram'dan sorduğum hangi videoyu çekeyim anketinin sonucu <laughs> olarak siz Erasmus'a nasıl gidemediğimi merak ettiniz. Ben de onu anlatıyorum. Yani bu olay bir bana patladı gibi bir şey oldu. Detaylıca her şeyi anlatacağım. <laughs> O zaman videoya geçelim. Biz birinci sınıfta Erasmus sınavına girdik ve ben birinci sınıfın ilk dönemi mi, ikinci dönemi mi ne Erasmus'a gitmeye hak kazandım ve ben üçüncü sınıftayım. Yani gerçekten gidemediğimi görün diye bunu söylüyorum. Biz o zaman işte okula ilk gelmiştik ve Covid'ti biliyorsunuz. Yani okula gitmemiştik. <laughs> Evdendi. Daha sonra işte hani arkadaşım demiş, aa böyle hani bir Erasmus sınavı var. Hani Covid'den dolayı da online oluyor. Hani girelim falan dedi. Biz girdik sınava. 3 kişi mi girdik? 4 kişi mi girdik? Ne öyle bir şey yani. Sosyolojiden çok az bir kişi sayısı girdi. İşte bizim o haberi olan kız WhatsApp grubundakiler girdi. Mülakat falan olmadı. Aynı ALES gibi online bir sınavdı yani. Şıklı, İngilizce uzun uzun paragraflar, boşluk doldurmalar, öyle sınavlardı işte. Neyse biz girdik sınava. Ondan sonra <laughs> sonuçlar açıklandı arkadaşlar. İki kişi yani bir ben şöyle hani sosyolojide iki kişi alıyordu. Yani sınava girmeden önce gidip araştırabilirsiniz. Hangi bölüm, hangi bölümden kaç kişi alıyor, hibe veriyor falan. Bunların hepsi yazıyor. Hani güz giderseniz ne kadar, şey giderseniz ne kadar falan her şey yazıyor. Biz de baktık sosyolojiden iki kişi götürüyordu. Biz de işte konuşuyoruz. Abi biz 4 kişi girdik ya siz ikili gidersiniz ya biz ikili gideriz falan. Net gideriz, o olur. Biz plan yapmaya başladık. İşte burayı gezelim, şuraya gidelim. Sosyoloji plan yapıyoruz arkadaşlar. Zor. Açıklandı. Sonra ben birinci asil çıkmışım. Yani ilk ben. Sonra bizim işte o gruptaki benim en yakın arkadaşlarıma o da birinci yedek asil. Abi diyoruz nasıl iki kişi yollamıyorlar mıydı? Hani neden yedeksin? Sonra tekrar bakıyoruz hani şeye bir kişi. Yani bir anda düşürmüşler. Zaten iki kişi gönderiyorsun. Sen neden düşürüyorsun ki? Hani iki kişi sana ne kadar bir hibe zararı verebilir de sosyoloji öğrencilerini bir kişiye düşürüyorsun. Neyse o bir kişiye düşürünce tabii ki bizim iki kişi gitme hayalleri suya düştü. Hani ben seviniyorum gideceğim için ama sonuçta bir yakın arkadaşınızla Polonya'yı birlikte gezmek var. Bir de tek başınıza gezmek var. Neyse ondan sonra tabii ki ama yine de seviniyorum. Hani yurt dışını göreceğim için falan heyecanlanıyorum. Tabii gidene kadar heveslenmemeyi ben bu üniversitede öğrendim. Yani Polonya'nın kapısından girene kadar bence heveslenmemem <laughs> gerekirdi ama tabii durumlar öyle olmuyor arkadaşlar. Gerçekten kazandım ve beni Erasmus'a giden bütün okuldaki, Makü'deki Erasmus sınavını kazanan bütün öğrencileri bir WhatsApp grubuna aldılar.
Erasmus'la alakalı konuşuyoruz. İşte sen hangi bölümsün, sen kaçıncı sınıfsın, işte sen hangi ülkeye gideceksin, işte ne yapacaksın, birlikte gidelim, birlikte gidelim. Biz böyle planlar yapıyoruz. İşte Polonya'ya gidenler, Polonya çıkanlar işte şöyle yaparız, şöyle yaparız. İşte İtalya kazananlar bir grup kuruyor tekrar. Biz tanışıyoruz. Bayağı kesin net gideceğiz abi. Eminiz gideceğimize ya. Gruba da aldıklarına göre bay bay. Polonyalıyım arkadaşlar artık. <laughs> Sonra işte toplantılar falan oluyor sürekli. İşte güz mü gideceksiniz, yoksa bahar mı hangi birinci dönem mi gideceksiniz, ikinci dönem mi gideceksiniz, ders nasıl seçilir, diğer ülkelerin derslerini seçtiğinizde işte döneminiz uzayacak mı, işte nasıl ders seçeceksiniz, nasıl başvuru yapacaksınız falan gibi, işte hangi okul çıktıysa falan okula mail atmanız lazım. Hani ben işte Makü'den Erasmus kazanan öğrenciyim, işte böyle böyle hangi şeyleri lazım, belgeler lazım falan diye sürekli bir diyalog içindesiniz. Bir Polonya'daki okulla, bir kendi okulunuzla, bir Erasmus koordinatörünüzle sürekli yani. Ondan sonra zaten Covid olduğu için arkadaşlar ve ben daha okula ayak bile basmadığım için, ne nerede onu bile bilmediğim için ben o yıl yani dersten çok, hani bizim Makü Üzem'den giriliyordu derse. Dersten çok mailimdeydim. Ona mail, bunu işte merhaba ben Selenay Karagözoğlu, işte Erasmus öğrencisiyim bilmem bilmem. Ona gidiyorum hocam merhaba ben Erasmus öğrencisiyim. İşte hello işte ben student bilmem ne bilmem ne. Sürekli sürekli o kadar çok insana mail attım ki mailden de o kadar zor iletişim kuruluyor ki arkadaşlar, siz mail atıyorsunuz. Ondan sonra o bir gün sonra görüyor. Sonra o bir gün sonra sana mail atıyor, sen görmüyorsun. İmza lazım oluyor. İşte dijital olarak imza yani. İmza, ıslak imzayı atıp ondan sonra onu şeyde taratıp bilgisayar taratıp bana göndermeleri lazım. Çok zor bir iş yani. Onlar için de çok zor ve hani düşünün bu sadece maili atan ben değilim. Bir sürü yani yüzlerce koca okulda bütün şeyi kazanan, Erasmus kazanan öğrenciler sürekli böyle mailleşiyor hepsi. Covid'den evde oldukları için. Yani hep sürekli bir mail akışı, hangi birine yetişecekler yani, insanlar da haklı. Daha sonra hepsinin WhatsApp telefon numarasını aldım. İşte koordinatörün de mailini de işte fakülte sekreterinin, Erasmus koordinatörü hocamızın, bizim kendi sosyolojideki Erasmus koordinatörü. Ders seçeceğim abi. Ben ikinci, üçüncü sınıfın derslerini, kendi derslerimi daha bilmiyorum. Bir de oradan ders seçeceğim. Sosyolojiyle hangisi eşleniyor? Bunun derslerinin eşleşmesi, atıyorum felsefelilerle sosyolojinin ortak aldığı dersleri alabileceğim ben. Benim böyle bölüm şeyim uzayacak yani. Ben buradaki derslerimi alamayacağım. Uzayacak da bilmem bunları sürekli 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 yani konuşma konuşma konuşma. Yani bu kadar konuşmanın üstüne ve bu kadar belge toplamanın üstüne aylarca aylarca onu ona imzalattım. Okula gittim geldim.
Ona mail attım, onu arıyorum, onu arıyorum, bunu arıyorum falan. Neyse ondan sonra artık ikinci dönem mi oldu? Sonra biz belgelerin hepsini, derslerimi seçtim, belgeleri yolladık falan. Hepsini bu Erasmus koordinatörümüze yolluyoruz. O da şeye yüklüyor, karşı okula gönderiyor ve siz kabul almış oluyorsunuz. Neyse herkes gönderiyor falan filan. İşte biz ilk dönem gidelim diye düşündük. İkinci sınıfın ilk dönemi gidelim. Yani güz için gidecekler, bu kadar belge topluyor. Hani ikinci dönem gidecekler, daha Kasım'a doğru falan topluyor. İkinci sınıfın birinci dönemi gidecek şekilde biz şeylerimizi yolladık. Ondan sonra herkes böyle okey, Erasmus'taki herkes gitmeye hazırlanıyor falan. Ben bir şey yok. Ondan sonra Erasmus koordinatörüm aradı beni. İşte Selenay, belgelerin tamam okey ama hani sen ikinci dönem gitsen olur mu? Sebep. Bir sebep yok. İşte hani ikinci dönem daha iyi olur senin için. Galiba okulla alakalı bir sıkıntı var. Hani biz gönderdik ama bir geri dönüş alamadık. Sen ikinci dönem git falan. Ben dedim okey. Hani ikinci dönem daha zaten sıcak oluyor. Benim canıma minnet olur. Hem daha çok sevindim. Neden? İkinci sınıfın ilk dönemi okul açılacak. Arkadaşlarımla vakit geçireceğim. İkinci dönemde Polonya tatil <laughs> gibi düşünüyorum. Ben okey olur dedim ya. Süper olur hatta. Hani benim canıma minnet. Zaten benim belgelerim de hazır. Onları değiştireceğim, yollayacağım artık. Uğraşma yok. Zaten okul da açılıyor. Bir belge eksik olunca gideceğim. Yüz yüze konuşacağız. Neyse ben ilk dönem gidemedim. Herkes de niye gidemedim falan diyor. Ben diyorum ki merak etmeyin ikinci dönem gideceğim falan. İkinci dönem burada yokum. Hani ilk dönemdeki arkadaşız falan böyle. Yine tabii ki hala o moddayım. Çünkü o kadar şey hazırladım yani belge ve hani gidemezsin demiyorlar arkadaşlar. Sen ikinci dönem git diyorlar. Zaten orada bir şey olduğunu ben anlamalıydım. Hani hiçbir elle tutulur sebep yokken ben neden ikinci dönem gidiyorum? Orada bir şeylik anlamalıydım. Daha sonra neyse okul açıldı artık, yine ikinci dönem, birinci dönemdeyiz, ikinci sınıfın birinci dönemindeyiz. Benim yine belgeleri toplamam gerekiyor. Çünkü bu sefer de belgeler güz dönemine değil bahar yılına uyumlu olmalı. Dersler aynı, hani ben bir güz dönemi gideceğime dair bilmem ne imzalar atıldı. Onun bahar olması lazım. Yine ben belge topluyorum. Tabii okul da açık artık. Tabii ki de okula ilk defa gidiyoruz ve ikinci sınıfız. Arkadaşlarımla sürekli gezmek istiyoruz. İşte bir Eskişehir'e gidiyoruz, bir İstanbul'a gidiyoruz, bir oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Yani hani üniversite öğrencisinin yapacağı akla gelen ilk şeyler. Bir de geziyoruz da hani birlikte vakit geçirelim. Anı toplayalım, zaten ikinci dönem yokum diye düşünüyoruz. Üçüncü sınıfta da dersler çok ağır falan artık hani gezmeyiz diye. Böyle kendi kafamıza göre bir plan yaptık. Sonra ben belgeleri yine teslim ettim bu sefer de. Ama arkadaşlar bazı belgeler uyumlanmıyor yani. Hani bana karşı üniversitenin şeyi, hani tekrar kaydımı silip bana tekrar kayıt yapmak için bir izin vermeleri gerekiyor. Bahar yılı için. Yok, vermiyorlar onlar da. Lütfen diyorum bir şey, benim kaydımı silin, ben tekrar kayıt yapacağım. İşte ben sizin öğrencinizim, ikinci dönem geleceğim falan diyorum artık.
Yok ama asla bir geri dönüş yok. İşte sürekli ben belgeleri gönderiyorum. Ondan sonra 2 gün sonra tekrar bana şu eksik. Eksik değil bakın bu arada. Nedenini söyleyeceğim. Şu eksik, saçma sapan belgeler istiyorlar yani olmaması gereken, istemedikleri, en başta istemedikleri. Okul hala aynı okul bakın. En başta mailleştik, neler istediklerini bana söylediler. Ben de onları toplayıp onlara atıyorum. Şu mail, şu eksik, bu eksik, sürekli bana böyle böyle söylüyorlar. İşte şu belge eksik, şu belge olmamış, şu belgenin imzası yamuk, işte şu belgede isminiz doğru yazmıyor. Hani ne? Şu belgede isminiz doğru yazmıyor ne ya? Tabii yani bir yandan da ben bir de o zaman iPhone 5S'im var yani. 5S'im mi var? 6 mı var? Bilmiyorum yani hala şu an senin ne telefon kullanıyorsam ya onun bir alt modeli ya şu. Şu anki telefonum. İstanbul'dayım. Arkadaşlarımla işte geziye gittik. Gezmeye, İstanbul'a gezmeye gittik. Bir yandan belge toparlamaya çalışıyorum. Yine mailleşiyorum abi. <laughs> İstanbul'da Ayasofya Camii'ndeyiz. Ben mail atıyorum. İşte hocam şu şey eksik dediler. Nasıl hani böyle bir şey eksik değil. Hani artık saçma sapan. Yani artık hoca beni aradı. Bakın İstanbul'da Ayasofya Camii'de hoca beni arıyor. Erasmus koordinatörüm. Diyor ki Selenay diyor bütün belgelerini bana atıyorsun. Bütün şeylerini bana işte resim bilmem ne bütün belgelerini bana atıyorsun. Ben toparlayacağım hepsini. Bak hoca yapıyor. Ben İstanbul'da geziyorum diye. Gerçekten o Ayşen Hoca'nın da hakkını yiyemem eğer denk gelirse ve izliyorsa bu videoyu. Ya o kadar yardım etti ki gitmem için o kadar çabaladı ki. <laughs> Ama ya o Polonya'daki okulu yüzünden bence. Ve Ayşen Hoca dışında okulun yetersizliği yüzünden bence. Ondan sonra ben bütün her şeyimi tabii ki bilgilerimi, şifrelerimi falan her şeyi Ayşen Hoca'ya verdim. Çünkü zaten hani İstanbul'dayım, bilgisayarımı açabileceğim bir ortam yok. Bilgisayarım yanımda da yok zaten. Telefonumla halletmeye çalışıyorum. Bir yandan işte biz turla gitmiştik İstanbul'a. Tura ayak uydurmam lazım. İstanbul'u gezmek istiyorum. Hani o kadar karmaşıklık içindeydim ki arkadaşlar. Sonra Ayşen Hoca işte bütün şeyimi, belgelerimi tekrar baştan hazırladı. Bakın kendi hazırladı. Sürekli Erasmus için ülkelere öğrenci gönderen kadın yani hoca hazırladı. Sonra aradı beni, dedi ki Selenay ben gönderdim ama dedi ben ya yıllardır dedi Erasmus için dedi ülkelere dedi öğrenci gönderiyorum ama dedi hani ilk defa dedi bu kadar uzatıyorlar dedi yani. Ya red verirler ya kabul ederler dedi. Hani yok dosya eksik, yok şu şöyle, yok bu böyle demezler dedi. Sanki dedi kabul etmeyecekler gibi ama dedi hani sen çok heveslenme. Hani ben az buçuk bu işten anlıyorsam dedi yani sanki sonuç çok önemli değil falan dedi. Ben ki hocam dedim yani lanet olsun gerçekten zaten hani ben birinci sınıftan ikinci sınıfa kadar sadece belge toplamakla, belge imzalatmakla geçirdim. Hani kabul etmiyorlarsa etmesin artık yeter dedim yani. Ben de bıktım arkadaşlar. Yani ya red ver hani anladın mı ya da kabul et ben gideyim. Ay gören de beni sabıkalı falan sanır. Arkada Türkiye'nin bir tane normal, inanılmaz sıradan bir insanı yani ne var? Neyse ondan sonra tabii ki de red verdiler. Ay şöyle red vermediler. İşte dediler ki okey belgeleriniz güzel gibi işte biz bir de görüntülü konuşalım sizle bir diyalogumuz olsun falan. Tamam dedim konuşalım yani.
Sonra biz şeyde de konuştuk işte diyalogda da falan konuştuk. Sonra kapandı telefon. Ben işte bekliyorum artık ya red gelecek yani ya kabul gelecek. Ondan sonra tekrar hocadan bir telefon. İşte Selenay bizim şey anlaşmayı bitirdiler. Ne? Abi nasıl yani, son bir öğrenci kalmış. Onu da al, sonraki dönem anlaşmayı bitir. Sen neden daha burada? Hani düşünün, güz döneminde gidenler gitti. Ondan sonra birkaç öğrenci kaldı. Sosyolojiden de bir kişi ben gittiğim için o okula. Ben onunla sözleşmeyi bitirdim işler yani. Zaten bitireceklermiş. Süreleri dolmuş. Ya kardeşim o zaman başka okula yollayın. Ya sözleşmenin ucundaki sözleşmeyi feshedecek okulla şeysiniz yani, niye beni okula göndermeye çalışıyorsunuz? Allah'ım benim arkamdan tekrar kaynar sular tepemden. Artık yani arkadaşlar soğudum Erasmus'tan ya. Dedim ki Allah kahretsin, gitmiyorum Erasmus'a falan gitmiyorum. Sürekli yok şey okul feshediyor, yok bilmem ne. Neyse ondan sonra ben artık boş verdim arkadaşlar. Dedim ki ben Erasmus'a falan gitmiyorum. Yanıyorum bu arada ya, o kadar güneş geldi ki. Erasmus'a falan gitmiyorum. Yeto artık, bitti her şey. Erasmus davası kapanmıyor ama arkadaşlar. Hala devam yani. Ben işte 3. sınıf oldum. Hala bana soruyorlar Erasmus'a gideceğim. Buradan o toplu cevap Erasmus'a falan gitmiyorum arkadaşlar. Ben Antalya'dayım, Burdur'dayım. Erasmus'a falan gitmiyorum. Yeter. Türkiye'de okuyorsanız ve Erasmus kazandıysanız dosya toparlamakta, işte imzalatmakta falan yardımcı olurum. İşte Instagram'dan falan ulaşmanız yeterli ya da kanala abone olup yorumlarda hani böyle böyle bir sıkıntım var yardımcı olur musun derseniz tabii ki yardımcı olurum seve seve. Ben gidemedim, siz gidip gezin yani. Evet, nerede kalmıştık kendi reklamımızda yaptığımıza göre. Ondan sonra yine işte artık ikinci dönem oldu. İkinci dönemde gidemedim zaten, biliyorsunuz okul feshetti. Ama hoca diyor ki işte senin şeyin duruyor, hakkın duruyor. Ya hakkım duruyor da hani hangi hak? Hangi hak ya? Sonra işte biz bir Erasmus toplantısı oldu. İşte belgeler şöyle olur, şöyle başvurabilirsiniz, şöyle gideceksiniz, gidince ne olur falan diye. Dedik ki hani ben artık benden geçti. Yakın arkadaşım sınava girmek istiyordu. Gidelim öğrenelim falan diye girdik. Yine benim Erasmus koordinatörüm de orada tabii ki de. Sonra işte gittik konuştuk, hocam işte ben de gidemedim. <laughs> İkinci sınıfın ikinci dönemi oldu. Ben hala buradayım falan diye konuşuyoruz. Diyor ki senin hakkın duruyor. Sen gidebilirsin arkadaşlar. Şimdi şöyle, hakkın duruyor ama bu sefer de bizim okul, ay mikrofon okudum. Bu sefer de bizim okul sosyoloji bölümünü kaldırdı. Yani zaten çok az bölüm gidiyor. İşte İngilizce öğretmen, İngilizce edebiyat okuyanlar, İngilizce öğretmenliği okuyanlar, mimarlar falan gidebiliyor. Bu hibe düşürüldü, öğrenciler azaltıldı. Sosyoloji bölümünü tamamen kaldırdılar. Yani sosyoloji bölümünden Erasmus'a gidemiyorsun artık.
Sonra tabii ki hakkım duruyor ama sosyoloji öğrencisi göndermiyorsunuz. O ne olacak? Ne bir heveslenme abi, bir akıllan artık. Neye hevesleniyorsun? Sosyoloji bölümü öğrenci göndermiyor. Sen hakkım duruyor, ben kesin gideceğim falan. Aynen kanka gidersin. Gidemedim tabii ki de yine. Sonra bu sefer ben okul araştırmaya başladım. İşte arkadaşlarımdan giden Erasmus'a falan düşünüyorum. Hani hangi okul iyi, nasıl bilmem ne. Ben okul seçeceğim. Hani okul yoksa falan. Ben Almanya'ya, Polonya'ya, işte güzel okullara, sosyoloji bölümü olanlara mail atıyorum. İşte lütfen beni alın. Okulunuz hakkında çok güzel şeyler duydum. Benim Erasmus hakkım saklı ve Erasmus hakkı kazandım ama gidemedim ama red yemediğim için hala şey hani gidebilirim falan, lütfen beni alın, lütfen beni kabul edin falan diye okullara yalvarıyorum arkadaşlar artık, hani bu şey falan belge atın beni kabul edin falan diye bayağı yalvarıyorum. Lütfen beni alın Almanya, Polonya falan diye hani. Ya bir gideyim de göreyim şu yani yurt dışını ya. Sonra bana geri dönüyor Almanya'daki okul. Ay arkadaşlar 20 dakikadır konuştuğum için ve sıcaktan yandığım için açı değiştirmek zorunda kaldım. Neyse nerede kalmışım? Ondan sonra işte Polonya, Almanya'daki okul falan bana mailden geri döndü. Hani teşekkürler okulumuzu övdüğün için ve bu kadar gelmek istediğin için ama işte hani resmi bir anlaşma olmadan seni alamayız diye haklı olarak yani sosyoloji bölümünden öğrenci göndermiyorlar. Adam beni neye göre alacak yani? O zaman her elini kolunu sallayana, her okulunu öveni alsın. İşte böyle bir Erasmus süreci, 3. sınıfa kadar gelen bir Erasmus sürecim var ve 3. sınıfa kadar gidemediğim bir Erasmus süreci böyleydi arkadaşlar. Böyle bir story time oldu yani. Ama giden oluyor yani. Sosyoloji bölümünü kaldırdılar ama çoğu benim işte o zaman da Erasmus şeyindeyken, WhatsApp grubundayken falan orada olan insanlar, tanıştığım arkadaşlarım gitti. Giden oluyor yani. O yüzden siz de başvurmayı sakın unutmayın. Yerime de gezin. Benim için çok kırıcı. Sizin için inşallah dinlemesi keyifli bir video olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer kanalıma abone değilseniz ve videomdan memnun kaldıysanız kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Yorum atabilirsiniz. Ve beni şurada çıkan Instagram'dan takip edip diğer videolar ne olsun hani benim onlara yorum yapabilirsiniz. Takip edip etkileşim verebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.